Japonya, her yıl çok sayıda yabancı turist tarafından ziyaret edilen ülkelerden birisidir. Japonya yüzlerce yıllık kültürel mirasını, gelenek ve göreneklerini, bugün bile oldukça iyi bir şekilde koruyor. Bunun yanı sıra Japon kültürünün önemli unsurlarından olan animeler ve bilgisayar oyunları, dünya genelinde milyonlarca insan tarafından takip ediliyor. Bu sayede, Japonya genel anlamda günümüz popüler kültürü için büyük bir anlam ifade ediyor. Kısacası, Japonya'nın toplumsal kültürü, mutfağı, kıyafetleri, yaşam alışkanlıkları, coğrafi yapısı ve daha pek çok ilginç özelliğiyle oldukça sıra dışı bir ülke olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu videomuzda da Japonya hakkında muhtemelen daha önce hiç duymadığınız şaşırtıcı bilgileri sizler için bu videomuzda derledik. Japonya, 6000'den fazla adadan oluşan bir ülkedir. Pek çok insan Japonya'yı, Tokyo, Kyoto ve Osaka gibi büyük şehirleri olan tek bir ada olarak düşünmektedir. Ancak Japonya, kilometrelerce uzunluğunda 6000'den fazla adadan oluşan bir ülkedir. Kuzeyden güneye uzanan bu adalar, farklı iklim özelliklerine sahiptir. Bu sayede aynı anda hem güneşli plajları, hem de karlı dağları görebilmek mümkündür. Japonya'nın başkenti Tokyo dünyanın en kalabalık şehridir. Başkent Tokyo'da, 38 milyondan fazla insan yaşamaktadır. Ancak Tokyo, dünyanın en kalabalık şehri olmasına rağmen oldukça sessiz bir şehir olmasıyla da ünlüdür. Bunun sebebi ise Japonların son derece sessiz, saygılı ve kibar olmalarından kaynaklanmaktadır. Japonya dünyanın en güvenli ülkeleri arasında yer almaktadır. Japonya'da suç oranı oldukça düşük seviyelerdedir. Bu nedenle ülke, dünyanın en güvenli ülkelerinden birisi olarak bilinmektedir. Dünyadaki en güvenli ülkeler sıralamasında her yıl üst sıralarda bulunan Japonya, Asya'nın açık ara en güvenli ülkesi konumunda yer almaktadır. Bununla beraber, dünyada en az cinayet işlenen ikinci ülke olduğunu da belirtmekte yarar vardır. Japonya, ortalama yaşam süresi en uzun ülkelerden birisidir. Bu ilginç uzak doğu ülkesi, bu alanda tüm ülkeler içerisinde 4. sırada yer almaktadır. Japonya'daki ortalama yaşam süresi ve beklentisi ise 85 yıldır. Buna bağlı olarak, dünyanın en yaşlı insanı da Japonya'da yaşamıştır. 2022 yılının Nisan ayında 119 yaşında hayatını kaybeden Kane Tanaka'dır. Japonya'da bebek bezinden daha çok yetişkin bezi satılmaktadır. 2020 yılında yapılan bir araştırmaya göre, Japonya'daki doğum oranının tarihin en düşük seviyelerinde olduğunu ortaya koymuştur. Bunun sonucunda, Japonya'daki genç nüfus sürekli azalıyor, yaşlı nüfusunda ise sürekli artış gözlenmektedir. Bu çarpıcı durumun en bariz yansıması ise bez satışlarında görülüyor. Japonya'da yetişkin bezleri, bebek bezlerinden 2,5 kat daha fazla satılmaktadır.
Japonlar en çok pirinç ve balık tüketmektedirler. Bunun yanı sıra, işlenmiş gıdalardan da uzak durmayı tercih ediyorlar. Japonlar, pirinç ve balıktan oluşan geleneksel diyetlerini ise oldukça küçük porsiyonlar halinde tüketmektedirler. Ülkede çiğ et tüketmek son derece yaygındır. Elbette, Japonya'nın geleneksel yemeklerinden olan sushi'yi oldukça sevdikleri biliniyor. Ancak Japonya'da, yaygın olarak tüketilen tek şey çiğ balık değildir. Japonlar sığır ve at etini de zaman zaman çiğ olarak tüketmektedirler. Japonya'da yemek yerken ses çıkarmak bir görgü kuralıdır. Bu bizlere çok tuhaf gelecek ama gerçekten de Japonya'da yemek yerken ses çıkarmak bir görgü kuralıdır. Japonlar, çoğunlukla sessiz insanlardır. Ancak yemek masasında işler biraz değişmektedir. Çünkü Japonya'da, gürültülü bir şekilde yemek yemek, sunulan yemeğin beğenildiğini ifade eden bir görgü kuralı olarak aktarılıyor. Ayrıca Japonlar, yemekten gerçek anlamda tat almak için bu şekilde tüketilmesi gerektiğini düşünüyor. Otomatlar Japon kültürünün önemli parçalarından birisidir. Japonya'da hemen hemen her köşe başında, restoranların girişinde, metrolarda, sokak aralarında ve daha pek çok yerde otomatlarla karşılaşmak mümkündür. Öyle ki, Japonya'daki her 23 kişiye bir otomat düşmektedir. Yani Japonya, kişi başına düşen otomat sayısının en yüksek olduğu ülkelerden birisidir. Japonya'nın dört bir yanındaki otomatlarda neredeyse her şey satılmaktadır. Bu otomatlardan taze gıdadan oyuncağa, kıyafetten teknolojik aletlere kadar pek çok ürün satın almak mümkündür. Japonya'da iş yerinde uyumak normal, hatta hoş karşılanıyor. Bu bize çok tuhaf gelecek ama gerçekten de Japonya'da bu durum normal, hatta hoş karşılanmaktadır. Japonya'daki iş yerinde veya metroda uyuma kültürü, dünyanın geri kalanı içinde son derece ilginç görünüyor. Ancak iş yerinde uyumanın hoş karşılanmasının bir nedeni vardır. Japonlara göre, iş yerinde uyuyakalan bir kişi çok çalışmış ve işini en iyi şekilde yapmış demektir. Japonya'daki çoğu yer girişte ayakkabılarınızı çıkarmanızı isteyecektir. Buna pek çok restoran ve tarihi yer de dahildir. Davet edildiğiniz bir evde, mutlaka ayakkabılarınızı çıkartmak ve ev sahibinin verdiği terlikleri giymek zorundasınız. Ayrıca Japonya, dünyanın en temiz ülkelerinden birisidir. Çünkü temizlik, Japon kültürünün en önemli parçalarından birisidir. Japonya'daki temizlik eğitimi çok küçük yaşlarda başlamaktadır. Örneğin Japonya'daki devlet okullarında, okulun bütün temizliğinden öğrenciler sorumludur. Japonya'da, sarılma hizmeti veren profesyoneller de vardır. Son dönemlerde Japonya'daki yalnızlık haberlerine sizler de şahit olmuş olabilirsiniz. Gerçekten de yapılan araştırmalarda, Japonların giderek daha da yalnızlaştıklarını ortaya koymaktadır. Bunun da bir sonucu olarak, Japonya'da sarılma hizmeti sunan pek çok kafe ortaya çıkmıştır.
Japonya'da, dövmeli insanlara iyi gözle bakılmıyor. Çünkü pek çok Japon insanı, dövmelere ve dövmeli insanlara karşı ön yargılıdırlar. Genellikle dövmelerin, çirkin ve pis olduğu, dövmeli insanların ise suçlu veya çete üyesi olduğu düşünülmektedir. Bu nedenle aralarında bazı kamu tesislerinin de olduğu bazı yerlere dövmeli insanların girmesine kesinlikle izin verilmiyor. Japonya'daki evcil hayvan sayısı çocuk sayısından daha fazladır. Japonya'daki genç nüfusun hızla azaldığından biraz önce bahsetmiştik. 2019 yılında yapılan bir çalışma, bu durumla ilgili oldukça çarpıcı bir veriyi ortaya çıkardı. Çalışmaya göre 2019 yılında Japonya'da kayıt altında tutulan kedilerin ve köpeklerin sayısı toplam 21 milyondu. Aynı yıl 15 yaş altındaki çocukların sayısı ise 16 milyondur. Japonya'daki en popüler spor, beyzboldur. Bildiğiniz gibi beyzbol, geleneksel bir Amerikan sporudur. Ancak Japonya'da da oldukça popülerdir. Hatta ülkenin en fazla takip edilen spor organizasyonu konumunda yer almaktadır. Ancak son yapılan araştırmalara göre, beyzbolun Japonya'daki genç nesiller arasında popülerliğini kaybettiğini ortaya koymaktadır. Japonya'daki tuvaletler dünyaca bir üne sahiptir. Japonya, teknolojik olarak oldukça gelişmiş bir ülkedir. Japonya'da teknolojinin bütün nimetlerinin kullanıldığı yerlerden birisi de tuvaletlerdir. Japonya'daki tuvaletlerde hijyen ve konfor amaçlı kullanılabilecek pek çok özellik ve teknoloji mevcuttur. Son olarak kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir başka video ve videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.